Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kuzenimle birlikte e, Düello'ya yeni güncelleme gelmiş. Görüyorsunuz toplam yedi ya da toplam yedi ya da beş ay sonra lobi değişti.
Düello.
Sonunda. Abi sonunda istediğim şey oldu ya.
Böyle. Bak şurada cam detayları var açıklı.
Evet. Bir de senin bu harita ile ilgili bir teorin var. Onu söyle.
Tamam gel şimdi. Şimdi burada dört ve dörde kadar var ya. Burada da iki düşüncem var. Burada bence on ve ona kadar olacak. Biraz fazla abartı ama olsun. beş ve beşten başlayıp on ve ona kadar olacak. Sonra ikinci bir düşüncem ise burada da e, ayarlanabilir olacak. Mesela bir kişi girdin, ayarlayacaksın mesela, böyle dedin ki beş, beş yaptın. Tamam dedin. Orada direkt orası sadece bir ve bir iken beş ve beş olacak. Ben öyle düşünüyorum. Buraya öyle bir şey gelebilir.
Bence hiçbir şey gelmeyecek.
<laughs> Olabilir kardeşim.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Oğlum bu lobi niye bomboş?
Benim benim silahım nerede diye soracak olursanız video dışı bana sniper çıktı ve envanterin değerini yüz elli bin arttırdı. Bundan önce benim envanterimin değeri elli bir bin üç yüz elli oluyor. Bakın artı yüz elli bin olunca iki yüz bir bin üç yüz elli oldu. <coughs> Ama bununla daha kötü oynuyorum. <laughs> Sıkıntı orada.
Seni listede bekliyorum. Seni listede görmek istiyorum.
O- Oha. altı milyondan başlıyor en az.
Ama yok, orada otuz sekiz bin var. Yok lan, otuz, otuz iki milyon.
En az al.
otuz iki milyon.
Hayır oğlum. En az sekiz. Oha, bu altı milyondan başladı. Ne ara sekiz milyon beş yüz elli iki bin yedi yüz altmış oldu?
Ha, lan az önce baktım otuz iki milyon yazıyordu.
Abi şu üç yüz üç milyonlu adam envanterine ne taşıyor?
<laughs> C S kasa. Kasa açılımı.
Evet arkadaşlar, bir de bugün alabilirsek bu kazan ya, bugün demeyeyim de yarın yani bunu alacağız, merak etmeyin.
Hadi gel.
Ben bunu normalde alamıyordum. Çünkü bir gün falan kalmıştı. Sonra bu lobiye getirdiler. Güncelleme geldi. Şimdi iki hafta diyor yani. Alırım. Güzel. Çünkü ben şu an benim alırız.
bir, iki, üç, dört. Benim dört tane kalmış.
Benim bir tane. Şu deniz böceğini almam lazım. Ama yani deniz böceği de neyse.
Hayır.
bir v bir mi iki v iki mi?
Okey.
Bir ve bir.
Arkadaşlar silahın efekti kuzenimin silahın efekti kuzenimin silahıyla aynı çünkü aynı isme sahip yani.
Arkadaşlar nasılsınız? Bayağıdır video atmıyoruz.
Mantıklı değil mi? Arkadaşlar bakın şunu çok seviyorum. Bakın sesi sesi açıp size göstereceğim bakın.
Seninkinin adı ne?
Allah dur kısamadım ha. Neyse güzel. Hadi başlayalım. Güzel. <laughs> Abi bu nasıl ping? Hocam sizde ne oldu? Hocam? Hocam. Hocam. Ne oldu? Ne oldu lan?
Sen de.
Devam mı? Ha, niye ne oldu la? Oğlum ne oldu la? Alo lan ne oldu? Evet. Gel. Heh, evet. Prototip seçiyorum ben. Sırt geldi. Oh my god man. Aha yanağımı kaşıyordum. Şuradan çıktığın an <coughs> vurursam ne güzel olur be. Çıktığın an bak. Ee, ben niye konuşmuyorum şu an? Full focus. Ford Focus. Arkadaşlar şimdi bir tane YouTuber var Folder diye. Dünyanın en iyi düello oyuncusu ve ondan bazı teknikler alıyorum. Yani taktikler alıyorum. Alıyorum. Çaktırmayın.
Brother. Shot three sixty.
Bro. Come on, bro. I'm dead. I'm dead.
Oh, another hit snipe. Hey, sniper, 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 sniper. Oh.
Şu an bu, o yüzden bu kadar iyi oynuyorum. Evet, çok iyi oynuyormuşum. Allah! Oğlum bıçağım o kadar kötü ki. Oo reis. Abi Oğlum Türkiye'nin en iyi oyuncusunu dört üç yeniyorum lan sırtta. Hem de en iyi oynadığı haritada. beş üç oldu. <coughs> Abi az kaldı, hadi dokuz bin dokuz yüz altmış beş son otuz beş. Hesaplayamadım. Matematiğim biraz kötü. O yüzden o yüzden beşinci sınıfı iki sene okul, şaka arkadaşlar. Vallahi şaka lan. Allah. Of, ne güzel oldun lan. Aslanım benim ya. Hayır. Hayır. Aa. üç yüz altmış falan deniyor abim. <laughs> Abi ne zaman biri alacak? Oğlum ya bıçak dibinden geçiyor, mermi dibinden geçiyor. Sonunda. Oğlum bıçak var ya, pelerinin altına e, bıçağın pelerinin pelerini yırtmış olabilir, kusura bakma. Yenisini alırım oğlum, diktiririz ya. Ya yenisini alırız ya da diktiririz. <laughs> Abi aklımda bir tane şarkı var da şimdi telifler olduğu için söyleyemiyorum. <laughs> Nasıl? Hayır. Abi bıçaklar dipten geçiyor. Bu ne lan? Hayır. Sonunda lan. Uf. Aha vallahi dur dur. Abi yirmi bin diyor. Oha. Yuh lan, yirmi bin ne? Abi yirmi bin çokmuş ya. Azaltamıyor muyuz oğlum? Yuh. yirmi bin ne lan? Ne ölüyorum arkadaşlar. Ne oldu lan? Ne, ne o hareketler? Gel iki ve iki. <laughs> Bir an yürüdük. Abi gel be, aç şu sesi ya.
Evet arkadaşlar bugün
Oğlum tam da aç sesini dedim lan.
Evet arkadaşlar bugün beraber düello oynuyoruz. Oo, karşıda P C var.
Basit.
Cherry.
Kulübe gelirse daha basit. De- dedim ve kulübe geldi. Dedim. Çıktığım gibi de ölmezsin ya. Maç on iki saniye sürdü arkadaşlar. on iki saniye değil mi lan? Evet.
Uy, bıçakla mı aldım lan ben onu?
Yok.
Al. Helal. Ez, cerez, menez, vodezendez. Arkadaşlar bu oyunda dans ederek vurma varmış. Niye kimse bana onu söylemedi? Vuracağız. <laughs> Şu an arkadan da gelebilme şansı var değil mi? Ay çok korktum.
<laughs>
<laughs>
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bu sefer olacak, bu sefer olacak.
Ben şuraya çıkayım.
Hayır.
Hangisi orada lan senin?
Bacon diyecektim.
Beyka. Beni kız aldı.
Bu sefer aldı, bu sefer, bu sefer, bu sefer oldu, bu sefer oldu.
Aa, karşıda P C varmış lan, ben daha yeni görüyorum.
Oğlum az önce P C var dedin ya karşıda.
<laughs>
<laughs> Abi ya of.
Oh. Berabere bitecek.
Oğlum bu nasıl şey lan? Allah. Oğlum nasıl lan?
Geliyor. Yat lan aşağı.
Helal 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 helal. Oğlum neyine kaçıyorsun lan? Neyine korkuyorsun lan bunu?
<gasps> Oh.
Oğlum bunun neyine korkuyorsun lan?
Dur, altı dört atacağım. Bak şimdi izle. Uhu. Lan duvardan ateş etti.
Duvardan ateş etti.
Let me know. Let me know.
<laughs> Hocam. Al artık şu feyi. Ne yapıyor chat, çok ayıp. Ben ben bir daha izlemem aga.
Yok bu oğlum, ben P yap.
Ben bir daha izlemem aga.
<laughs> Hayır ya, bu şarkının üstüne atladım.
Ben bir daha izlemem.
Geliyor kaç. Senin kanalını izlemeyecekler, ben değil ki.
Ben ne yaptım? Daha senin de kanalın var. Yalan mı?
Yo, ben video atmıyorum. Ay, yanlış yere gidiyormuşum bir saniye. Aha, iki kişi.
Aga hızlı gel aga. Hayır. Aga çık.
Allah. Abi çık çık çık. Yeah!
İşte bu.
Hadi şunların win streak'ini bitirelim.
Prototip seçen.
Hay Allah belanı vermesin.
O kadar prototip seçen dedim ya.
Sen oraya bak. Reis ölme de.
O kadar...
Ölme de dedim, öldü ya. Bence de kazanma serisini var ya.
Bir şey,
Oo, oo, yeneriz yeneriz.
bir şey soracağım Giray. Senin şu izlediğin kanal var ya.
He.
Onun bize denk gelme ihtimali var mı?
Yok. Helal.
Yat aşağı. Nerede?
Allah bilir.
Nerede lan?
Bu da. <laughs>
Huy! Diğer taraf. Ben şuradan karşıya tutuyorum. Abi iki kişi senin, ay sen önümdesin. Allah Allah.
İşte hocam. No adalet.
İkisi de oradan geliyor. İkisi de oradan geliyor.
Allah. Oğlum boş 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 dururken vuramadı ya la beni. <laughs>
Ya keşke kamera, ay ekran kaydım olsa.
Kamera.
Böyle bir bak şöyle shift lock'tayım, şöyle vurdum bak şöyle. üç yüz altmışımsı vurdum.
üç yüz altmışımızı sımsı. İlk, ilk önce helal.
Ben onu sana nasıl gösterebilirim ki? Onu sana nasıl gösterebilirim ki? Ya F P S'ten oynuyormuşsun gibi düşün. Ani refleks tepki işte. Çok iyi kill aldım bu arada. Az önce.
<coughs> Ben de kızı bıçakla aldım. Ne? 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 Ne?
Formula bir bu.
Hadi bakayım bu sefer ben geliyorum. <gasps> Tövbe estağfurullah arkadaşlar, buraya bir sansür.
Öldün mü lan? Öldün mü? Öldüm değil mi?
Oğlum adam bıçağı kamerama at diyor. Helal. Yapma işte bak Allah'ım.
Yapmadım, yapmadım. Ya sinek yürü git. Kız üç yüz altmış yatıyor.
Ne oluyor?
Ay yok lan, zıplama efekti.
Aa! Oğlum adam çok iyi oynuyor lan. Telefon bir de. Onu oha.
Abi o nasıl ölmedi?
Onu nasıl alamadın?
O nasıl ölmez?
Onu, onu nasıl alamadın?
Ben kıza odaklandım ya.
Tam kızı kızı sordum ben de işte, kızı nasıl vuramadın diye.
Ha.
Oğlum bu sefer de ben vuramadım.
Sen nasıl alamadın?
Al onu bak. Sana bir milyar dolar.
Ver lan. <laughs> Ver lan.
<laughs>
<laughs> Para varsa ben de varım hocam.
Ben kız bende.
O kız vuruyor ölmüyor ya. Artık ben de. Oy! Artık ben de. Oy! Artık ben de. Oy! Artık ben de. Oy! Baba Piro. El Gato.
Oo, kazanma serileri gitti la. M B ne la? Oğlum M P yazacağım.
Oley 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 oley. Ne?
Boş ver. Şey M, no problem yani M P yerine M P yazdı da ona gülüyorum.
More, more problem.
<laughs>
Ha more, ha anladım, more problem.
Ne?
Ekstra zo şey sor, sorun. More problem.
Konuş artık.
Anladın? Ha, çözdüm hemen.
Ben B dedim ama. Ben B dedim ama.
He B mi? Ben M anladım. Boru gibi problem.
Of. Ya o.
Az öncekilerden sonra kolay geliyor aga bunlar. Diyorum ki bu niye kaçmıyor?
<laughs> Tipi tipi tipi.
Uhu! El çerez mayonez patatesentez.
Yeah.
Patatesentez ne ya?
Ne dedin?
Jessica
Fatasantez mi? Fatasantez ne oğlum?
Patatesentez. Ya içten oynamayacağım ben ya. Çok sıkıcı.
Sen işte mi oynadın?
İçten oynayıp iki kilo aldım.
Oha! Ben buradan gideceğim, bana ne?
<laughs> O niye orada saklanıyor? Lan. A F K'ymış, ben de çocuğu arıyorum.
<laughs> Şaka mı? A F K mı lan?
A F K beni bulacak. Hayır ya.
Speed, speed olan kazanır. Speed olan kazanır. <laughs> Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah, şimdi bir şey diyeceğim.
Cringe bro, it is cringe. It's cringe.
Anladın sen. Oha! Şunun yirmi bir kazanma serisi vardı da. Please leave. Çık. Çık.
Karşıya geçti. Karşıya geçmemiş. Gel gel. Aga.
Aga, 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 hızlı, aga. Bunlar daha pro. P C var. Aga biz o kadar iyiyiz ki.
Aha.
O kadar iyiyiz dedim biraz.
Karşıda da karşıda da zo-, jo-, joystick.
Neyse. Allah.
Karşıda da joystick var bu arada.
Lan ikisi de A F K. Heh. Oh, adam geldiği gibi öldü la.
Yemin et. Ne? Oğlum! Ben kendi kendime nasıl vuruyorum lan? So sağa baksana.
Oğlum şaka.
Oğlum ben ateş bile etmiyorum. Nasıl vuruyor lan kendi kendime?
Abi ya niye bu kadar ağlıyorsunuz?
İşte benimkine girecektik ya.
Oğlum kazanma serisi gitti sandım.
Ama inşallah hile bekle. Ee, dört yüz on iki hocam.
Yeah. Hadi şuradan şu ay ne?
Hadi azıcık beklerken şarkı dinleyin beyler.
Şu ha X on altı X on altı X X X. Aga gel karşıya. Kral var, kral var gel. Ya da gelmiyor ki, dur.
Aa geldi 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 geldi. Kral değil sanki bu ya.
Ya o.
Artık bende.
Uy!
Oy! <laughs> Pizza adam gibi bir şey bu.
Ben ona demedim, şu ok bay diyene dedim.
Aa.
Şu oğlum şu e, şu bir ve birde duran roket West gelse.
Onu az önce attık.
Yemin et. Yo atmadık lan.
Ha. Yok lan, yenen işte, ay, ye-, yendiğimiz, zor zar zor yendiğimiz.
Yok la yapmadık yapmadık.
O değil miydi ya?
Yok ya.
Şunu ay, lobide kimse kalmadı ya.
Harbi oğlum ya. Arkadaşlar dur bakayım, şu an sunucunun birincisi. Ha.
Gay.
Araç araç ben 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 olsaydım çıkacaktım da.
Aga gel.
<coughs> Aga karşıya. Hayır aga hızlı. Aga hayır. Ya of çık lütfen çık bak. Bak karşıda sunucunun birincisi var. Sunucunun birincisi var, onu yeneyim. Hadi. Hayır girme girme girme, çık çık.
Hadi be gülüm.
Aa! Oğlum biz niye böyle güzel maçı bulamıyoruz ya? Hep ezikler dandikler geliyor oğlum, bu ne?
Hayır. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Benim niye dört kazanma serim var?
Ben seni yendim.
Doğru. sekizdi. Hadi be, velet misiniz oğlum? Gelin azıcık ya. O şu karşıdaki bir ve birdeki adama düello. Ya. Üstünde düello kıyafeti vardı.
Yenerim. <laughs> Yenerim.
Kulübe.
Koko koko kulübe.
Kör oldum bir saniye, ben ışığı açacağım. Merhabalar.
Hocam ışığınız çok güzelmiş. Arkadan geliyorlar.
Ben önünü tutuyorum.
Bahçedeler.
Bahçedeler.
Oh!
Biri burada.
Oğlum çok korktum. <laughs> A F K benim.
Biri A F K, biri A F K.
Biri A F K, biri ölmüş. O tam değilmiş, değilmiş.
Tünelde, tünelde jumpscare yedim. Tünelde jumpscare yedim. Önüne çıkacak, dikkat et. Let me know. Bahçede değil. Yani... <laughs> Onu nasıl vuramadın lan?
<laughs> He?
O, onu nasıl vuramadı o? En iyi A F K alan kazanır.
Tabii oğlum. Baba daha yeni arkadan giriyor.
İşte A F K.
Dur arkasından takip edeceğim. Oha, hala gidiyor lan.
Ben de
Hala farkına varmadı. Oğlum bu da burada. Lan Allah belanı öldüm. Oha aga bir kill. Tamam iki kill. Abi ben kendi sesimi senden duymaktan sıkıldım ha. Abi niye hep arkadan gelip dur lan ben iyiymiş bunu.
Ne ya? İşte ne güzel.
Uy!
Sanırım sesimi yuttum.
<laughs> Oha. Bir şey diyeceğim, ben bunları niye vuramıyorum?
Bağırırken sesimi yuttum.
What the hell? Neyse bebelere bir tur sardık. Sar, sardık ne lan, saldık.
Pusu kuracağım adama. Ben adama pusu kurdum. Çık. Çık gelme buradan.
Abi sen bunu, sen buna mı ölüyorsun cidden tünelde?
Ya ben pusu kurmuştum ya.
Sen tünelde buna mı ölüyorsun? Ay Allah belanı.
<laughs> Sen mi öldün oğlum?
Oğlum çocuk şansa baza alıyor. Of.
Benim dırdım.
Çocuk. <coughs>
Alıyor. Çok iyi yer değil mi ya? Dur bir daha yapıyorum.
Abi herkesin interneti mük. Sen hariç.
Hıy! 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 Jumpscare belirtisi. Oğlum ikisini de aynı yerden aldım. İkisi de aynı iki kere yedi.
Oga nasıl havada duruyor? Ha. Bir dur, benim internet öldü galiba. Sen şu an havada halay çekiyorsun. <laughs> Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Ee, sırf bu video için kapanış yapmak zorunda kaldım. Çünkü internetim mükemmel olduğu için. Neyse hadi görüşürüz beyler.